Annem memnun falan diye. Mesela kırk yıllık bir C H P'liyi kolay kolay başka ne kadar kızarsa kızsın kendi partisine, ki öyle hatırlıyorsun. Deniz Baykal'a rahmetliye herkes küfür ederdi ama gidip oy verirlerdi. Allah lanet olsun deyip gidip oy verirlerdi çünkü partiyle bağı vardı. Türkiye'de partililik duygusu o kadar takım tutar gibiler ki adam başka bir partiye vermeyi, yani günaha girmek, cehenneme gitmek ya da onur meselesi yapıyor.
Bir onur meselesi.
Şimdi C H P'liler de şimdi bir, bir kısım C H P'liler de diyelim kızgınlıkla vermiyorum bu partiye, Allah belasını versin falan dese bile C H P için yarın gittiğinde muhtemelen yine kendi partisine verecek. Çünkü eli gitmez kolay kolay. O öyle değil, insan psikolojisi öyle işlemiyor. Aynı şey AK Parti için de. Miting yapıyorum. Ben bu kadar üst perdeden ağzıma gelen her şeyi söylüyorum. Ben bu kadar toplumun derdini her yerde konu ediyorum. Ama bu dertten muzdarip olanların ilgisini çekemiyorum. Nerede sorun? Bunu bulmak o kadar.
Diyor. Pankartları Beyoğlu Belediyesi yirmi iki dolara yaptırıyordu tanesini diyor. Ben şimdi diyor iki buçuk dolara yaptırıyorum. Diyor ki geçmişte diyor Beyoğlu Belediyesi on bir do-, on bir dolara e, cephe giydirmesi yapıyordu diyor. Ben bir dolara yaptırıyorum şimdi diyor. Yani belediyenin menfaatleri için.
Kar yaptırıyor yani değil mi?
Kâr yaptırıyor, evet.
Kar yaptırıyor.
Yani o belediye çok pahalı yaptırıyorlardı eskiden şey yapıyordu. Ki biliyorsun belediye eski A K P dönemi Bilal Erdoğan'a yakın olarak bilinen.
E zarardaysa ve sonrasında kar yapıyorsa öncesine bakmak da gerekmiyor mu?
Kesinlikle burada, burada da öyle Beltaş'la çalışmaya başlıyor Yener Güney. Beltaş kâra geçiyor. Diyor ki şu kadar şu kadar arttırdım ve kâra geçti. Ya bunun gibi çok örnek sıralamış. Ama adama şeyi bile sormuşlar abi. Ekrem İmamoğlu'na yakın mısınız? Yakın şimdi iki bin, e, o iki bin on sekizde iki bin yirmi iki arası sözleşme. iki bin on dokuzda sözleşme yok yani ihale yok, hiçbir şey yok. O dönem sanki ihale almışlar, rüşvet almış gibi suçlama yöneltmişler. Ona da Yener Güney isyan ediyor sonunda.
Süreci takip ederiz biz tekrar.
Evet.
Biliyorsunuz işte bu e, Ekrem Ecevit'le başlayan bir tartışma var. İşte Burhan Fatih'in e, Özgür Özel e, bir süreçte Sözleşme oradan ihale kendisine bir mektup imzalatmayı verdiğini ve bir anlaşma yapmaya çalıştığını, iki milyon dolar da para istediğini iddia ediyor. Bununla ilgili Özgür Özel açıklama yaptıktan sonra e, süreç tartışılmaya başlandı. Mücahit Birinci hatta disipline sevk edildi. O kendi isteğiyle istifa etti o. Ardından ardından ekranda manşetlerde şeyler görmeye başladık. Özellikle Sabah gazetesinde. Bir C H P Fatih eleştirileri
Yani çok daha büyük fantastik bir süreç.
İçindeki isimler de acayip isimler.
Yani gerçekten dönemde yargı